Merhabalar, vücudumuzun görünmez bir zırhı olduğunu hiç düşündünüz mü? Evet, kanımızın pıhtılaşma yeteneği. Peki ya bu zırhta bir gedik açılırsa ne olur? İşte bugün vücudun kendini onarma mekanizmasının temelden bozulduğu nadir bir durum olan hemofiliye yakından bakıyoruz. Şöyle bir hayal edin. Küçücük bir kesik bile bir türlü durdurulamayan bir kanamaya dönüşüyor. İşte bu basit ama aynı zamanda korkutucu senaryo, hemofiliyle yaşayan insanlar için maalesef günlük hayatın bir gerçek.
En basit haliyle hemofili ne demek biliyor musunuz? Kanın o pıhtı oluşturma zinciri var ya, işte o zincirdeki hayati halkalardan birinin eksik olması demek. Ve inanın bana, o tek bir eksik halka en basit yaralanmayı bile ciddi bir tehlikeye çevirmeye yetiyor.
Peki ama neden? Bu pıhtılaşma zincirindeki kırılmanın sebebi ne? Cevap, hepimizin içinde vücudumuzun en temel yapı taşı olan genetik kodumuzda saklı. Hadi gelin bu biyolojik gizemin kökenine hep birlikte inelim.
Bir yerimiz kanadığında kanın durması bize sihir gibi gelir, değil mi? Ama aslında bu bir sihir değil. Arkasında pıhtılaşma kaskadı adını verdiğimiz tam on üç farklı proteinin bir orkestra uyumuyla çalıştığı inanılmaz karmaşık bir süreç var. Resmen biyokimyasal bir takım oyunu bu.
Bunu upuzun bir domino dizisi gibi gözünüzde canlandırın. Her bir faktör bir sonraki domino taşını deviriyor. O da bir sonrakini ve en sonunda tık, kanamayı durduran o sağlam pıhtı oluşuyor. İşte hemofilide bu dizideki domino taşlarından biri eksik ve o tek bir eksik taş yüzünden bütün reaksiyon yarıda kalıyor, zincir kırılıyor ve kanama ne yazık ki devam ediyor.
İşin ilginç tarafı şu, iki ana hemofili türü arasındaki tek fark, eksik olan o domino taşının hangisi olduğu. En sık görülen hemofili A'da faktör sekiz eksikken, daha nadir olan hemofili B'de ise eksik olan parça faktör dokuz. Yani sonuç aynı olsa da zinciri kıran halka farklı.
Peki bu eksiklik nesilden nesile nasıl aktarılıyor? İşin sırrı cinsiyetimizi belirleyen X kromozomunda gizli. Hatalı gen bu kromozom üzerinde taşındığı için kalıtım modeli de kendine has, oldukça özel bir hal alıyor.
Kalıtımın matematiği aslında oldukça net. Bakın, eğer anne taşıyıcıysa doğacak erkek çocuğun yüzde elli ihtimalle hemofili hastası olması beklenir. Eğer baba hemofili hastasıysa bu sefer de bütün kız çocukları kesinlikle taşıyıcı olur ama erkek çocukları hastalıktan hiç etkilenmez.
Ve geldik belki de en şaşırtıcı gerçeğe. Vakaların yaklaşık üçte birinde ailede daha önce hiç hemofili öyküsü bulunmuyor. Bu ne demek? Hastalık tamamen yeni, yani spontan bir genetik mutasyonla da ortaya çıkabiliyor. Kısacası bu durum aslında herkesin başına gelebilir.
Tamam, genetik koddaki bu kırılmanın ne olduğunu anladık. Peki bu durum günlük hayatta kendini nasıl gösteriyor? Şimdi hemofilinin vücuttaki etkilerine, yani belirtilerine ve şiddet seviyelerine daha yakından bakalım.
Belirtiler oldukça çeşitli ama aralarında bir tanesi var ki hemofilinin en karakteristik ve maalesef en yıkıcı sonuçlarına yol açabiliyor. Eklem içi kanamalar. Her bir eklem kanaması, eklemin iç yüzeyini yavaş yavaş aşındırır, adeta zımparalar. Zamanla bu durum kronik ağrıya, hareket kısıtlılığına ve kalıcı hasara neden olabiliyor. İşte bu yüzden tedavinin en önemli odak noktası genellikle eklemleri korumak oluyor.
Hastalığın şiddeti kandaki eksik pıhtılaşma faktörünün miktarına birebir bağlı. Eğer bu faktörün seviyesi yüzde birin bile altına düşerse durum artık şiddetli hemofili olarak sınıflandırılıyor. Bu vakalarda da herhangi bir yaralanma olmadan kendiliğinden başlayan kanamaları çok daha sık görülüyor.
Neyse ki bilim bu kırık zinciri onarmak için hiç boş durmadı. Tıp, hemofiliyi teşhis etme ve yönetme konusunda son yıllarda gerçekten devrim niteliğinde adımlar attı. Gelin şimdi bu modern tanı ve tedavi yöntemlerine bir bakalım.
Hemofili tanısı koymak adeta bir dedektiflik hikayesi gibidir. İlk ipucu genellikle çok kafa karıştırıcıdır. Kanama zamanı testi genellikle normal çıkar. Bu, pıhtılaşmanın ilk adımlarının çalıştığını gösterir.
Bulmacanın ikinci parçası da bir o kadar yanıltıcı olabilir. Protrombin zamanı yani P T testi de normal çıkar. Bu da pıhtılaşma yollarından bir diğerinin sağlam olduğunu gösterir. E peki sorun nerede o zaman?
Ve işte kilit ipucu. A P T testi normalden çok daha uzun çıkar. Bu, sorunun doğrudan pıhtılaşma kaskadının iç yolağında, yani tam da faktör sekiz ve dokuzun bulunduğu yerde olduğuna işaret eder. Ve böylece bulmaca çözülmüş olur.
Tedavide iki temel felsefe var. Biri talep üzerine tedavi, yani kanama başladıktan sonra müdahale etmek. Ancak asıl hedef, özellikle şiddetli vakalarda profilaksi dediğimiz yöntem. Bu, kanamaların hiç oluşmasını engellemek için düzenli faktör takviyesi yapmak anlamına gelen proaktif bir yaklaşım. Günümüzde doktorların elindeki tedavi araçları gerçekten çok çeşitli. Standart faktör infüzyonlarından, vücudun kendi faktörünü salgılamasını tetikleyen ilaçlara, hatta sorunu kökünden çözmeyi hedefleyen gen tedavisi gibi devrimsel alanlara kadar geniş bir yelpaze mevcut.
İşte tüm bu bilimsel gelişmeler sayesinde bir zamanlar hayatı ciddi şekilde kısıtlayan hemofili tanısı artık bambaşka bir anlama geliyor. Peki bu durumda dolu dolu ve sağlıklı bir yaşam sürmenin anahtarları nelerdir? Unutmayın, doğru yaşam tarzı seçimleri en az tedavi kadar önemli. Kan sulandırıcılardan kaçınmak, eklemleri güçlü tutmak için yüzme gibi sporlar yapmak ve acil durumlar için bir uyarı bilekliği takmak, yaşam kalitesini inanılmaz derecede arttırıyor.
Ama yol her zaman pürüzsüz değil tabii ki. Tedavide karşılaşılan en büyük zorluklardan biri inhibitör gelişimi. Yani vücudun dışarıdan verilen pıhtılaşma faktörünü bir düşman olarak algılayıp ona saldırması durumu, bu da tedavinin etkisini azaltarak işleri oldukça karmaşık hale getirebiliyor.
Tüm zorluklara rağmen en önemli mesaj şu: Modern tıp sayesinde hemofili teşhisi artık ömür boyu sürecek bir kısıtlama anlamına gelmiyor. Doğru yaklaşımla aktif, üretken ve dolu dolu bir hayat sürmek kesinlikle mümkün. Ve bu da bizi son düşünceye getiriyor. Gen tedavisi gibi teknolojilerle eksik olan o domino taşını kalıcı olarak yerine koymak ve bu genetik zinciri tamamen onarmak bir gün mümkün olacak mı? Gelecek bu soruya gerçekten çok heyecan verici cevaplar vaat ediyor.